Merhaba, HardReset Info kanalına hoş geldiniz. Bugün silinen bir Gmail hesabını nasıl kurtaracağınızı göstereceğim. Burada belirtmem gerekir ki, silinen Gmail hesabınızı kurtarmak için yalnızca sınırlı bir süreniz var. Aksi takdirde sonsuza kadar kaybolacak. Haydi başlayalım. Silinen Gmail hesabımızı kurtarıyoruz. Öncelikle şunu yapmanız gerekiyor. Tarayıcınızı açın. Benim için bu Safari. Şimdi bu bağlantıyı dikkatlice yazmanız gerekiyor. Account google nokta com slash sign in slash recovery ve git'e tıklayın. Ya da Google'da hesap kurtarma şeklinde arama yapabilirsiniz. Burada silinen Gmail adresinizi girmeniz gerekiyor. Tamam, şimdi gmail nokta com yazın ve ardından ileri butonuna tıklayın. Ve burada Google hesabınızın kurtarılıp kurtarılamayacağını size söyleyecek. Benim durumumda hesabım kurtarılabilir olabilir. Bu hesabı geri yüklemeyi denemek için ileriye tıklayın. Yani ileri butonuna tıklayın. Şimdi kimliğinizi doğrulamak için şifrenizi girmeniz gerekiyor ve ben de kendi şifremi giriyorum. Yani şifrenizi girdikten sonra Next butonuna tıklayın. Ve başarıyla silinen Gmail adresimi geri almayı başardım. Bu işlemi yaparken dikkatli davrandım. Yani gördüğünüz gibi bu hesap kalıcı olarak silindi ve örneğin, e, bu hesabın artık hiçbir şekilde erişilemeyeceğini belirtmek isterim. Bu ne yazık ki, e, hesabınızın artık kurtarılamayacağı anlamına geliyor. Ve işte birkaç ipucu. Ne kadar hızlı hareket ederseniz iyileşme şansınız o kadar yüksek olur. Kurtarma telefonunuzu veya kurtarma e-postanızı kullanmayı deneyebilirsiniz. Örneğin Google cihazınızı tanımıyorsa. Bir tavsiye, sadece bir örnek. Yani temelde olay bu kadar. Umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Lütfen beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı düşünün. Görüşmek üzere, hoşça kalın.